Yakup, şu bozukları bütünlesene, sana lazım olur.
Benim bozuk paraya ihtiyacım yok Hüseyin.
Abi kendimi iyi hissetmiyorum.
Bana bak Şükrü, paralara bak. Keyfin yerine gelsin.
Gelmiyor abi, gelmiyor.
Hüseyin abi, dışarıda bir sürü insan bekliyor abi. Alayım mı içeri?
Yiğido, aman ha. Tek tek al insanları. Kalabalık yapmasınlar fazla.
Tamam abi, sen merak etme. Abi buyur.
Merhaba.
Çok dertli görünüyor Şükrü. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Benden size 100 TL abi. Benim hikaye biraz uzun da.
Yakup, görüyor musun? Para tüm tüm geliyor artık. Başlayabilirsin.
Yaklaşık 15 yıl önceydi. Çok istediğimiz yavrumuz dünyaya geldi. Yıllar yılı geçti. Kah güldük, kah ağladık. Ama ben sonra evladıma iyi bir baba olamadım. Yavrum benim. <laughs> Yavrum.
Dik dur Şükrü.
Duramıyorum abi. Bitirelim artık, yeter. Parayla çekilecek dert değil bu. Oo, içim daraldı, içim.
Haklısın Şükrü. Ben de kurdeşen döktüm bir günde. Kolay gelsin.
Oo, kimler gelmiş? Özledik vallahi.
Bıdı bıdı yapma Yakup, çay yap. Artık bu kahveye gelmesek mi Şükrü? Rakip de kalmadı. Kendi kendimizi eğlendiriyoruz burada.
Haklısın abi. Bundesliga gibi oldu burası. En yakın rakibimiz çok uzağımızda.
Öyle olacak tabii Şükrü. Kahve aleminin Münih'i oturuyor karşılarında.
Gidin başka kahveye de siz de rahatlayın biz de.
Orası Bundesliga. Burası Lagaluga Ligi Şükrü. Lagaluga yapma. Çay yap Yakup.
Biz yeneriz sizi Hüseyin.
Hayda. Yürek mi yedin sen Neco?
Bu sefer kendimize güveniyoruz.
Güven duygusu çok güzel bir duygudur Eko. Ama burada işe yaramaz. Muhteşem ikili var sizin karşınızda. <laughs>
Oo, büyük kapışma var Yakup abi. Hazırlayalım her şeyi.
Gelin bakalım böyle.
Gel, gel, gel.
Gel. Anlaştık mı beyler? İddia büyük. Kaybeden rakibin tüm borçlarını öder Yakup'a. İyi de şahitsin.
Tabii ki abi. Ben her şeyi kaydettim. Sonradan cayma olmasın abiler. Hesap bayağı kabarık.
Eko, Neco başarabilirsiniz. Sizinleyim.
Yakup taraf tutma, çaydanlığın kulbunu tut oğlum.
Evet beyler, öncelikle dostluk kazansın, sonra biz. Hadi başlayalım artık.
Cesaretinizi alkışlamamak elde değil beyler. Şükrü, bir saygı duruşu yapalım, alkış.
Devam et Eko.
Şükrü, konsantrasyonunu bozma. Bu oyunu mutlaka kazanmalıyız.
Merak etme abi. Bu borç yükünden kurtulacağız. Her şey Kadriye Potatom için.
Gözüm önde olsun. Şükrü, ne durumdasın?
Abi tek taşa bekliyorum.
Yapma ya. Benim yanım tehlikeli. El değiştirip duruyor. El bozup taşlıyorum ben.
Ben her yerden tekeyim ama. Ya Neco'dan gelmezse o zaman? Ya Neco manipülasyon yapıyorsa?
Neco bilmez öyle şeyleri. Sen bekle, gelir o taş.
Ya gelmezse? Sen bozma abi elini.
Adamı hasta etme Şükrü.
Yapma abi. Bir iki el daha bekle.
Hadi bekleme yapma. Oyna Hüseyin.
Bozdum Şükrü. Güven bana.
Geldi gönlümün efendisi.
Çaylar.
Oo.
Vay aslanım benim. Bu iş bu kadar. Neco, kalkma sakın ha.
Tuvaletim geldi. Tuvalete gideceğim.
Bana ne kardeşim, otur, Şükrü gelir şimdi. Hayret bir şey ya. Hah geldi.
Geldim abi geldim.
Neredesin sen ya?
Dur abi önce bir su içeyim. Nefes nefese kaldım ya.
Oo, bu oyun bitmez.
Biter biter, merak etme. Nerede kalmıştık? Dikkatli olsana Şükrü. Adam taş çağırıyor. Anlamadın mı? Hemen balıklama atlıyorsun.
Konsantrasyonum bozuldu abi.
Topla kendini Şükrü. Adamı hasta etme. Unutma. Okeyde konsantrasyon her şeydir.
Çaycı Hüseyin Manifestosu madde 3. Oo.
Benim el berbat Şükrü. Hiçbir taşın birbiriyle akrabalığı yok.
Ben elden tekeyim abi.
Deme.
El hazır kurulu gelmiş.
Bak bak bak. Aa.
Mesaj geldi.
Kimden Şükrü?
Reklam mesajı abi.
Tamam, oyuna dön.
Bir mesaj daha.
Oynasana Şükrü.
Benim gitmem lazım.
Ne gitmesi oğlum? Oyna şunu.
Hatice'min canı avokado çekmiş abi.
Oyna dedim oğlum, oyna. Şükrü gel buraya. Şükrü gitme. Beyler. Hiçbir yere kıpırdamayın. Oyun devam edecek. Ben ikisini birden idare ederim beyler. Siz elinizi kapatın. Kapat kapat. Bak şimdi Şükrü'nün elindeyim. Devam edin.
Olur mu öyle şey Hüseyin?
Hakemlik yapma Yakup, çay yap.
Bu oyun bozulur.
Bozulmaz Neco. Biz kazanacaktık zaten.
Ya böyle oyun mu olur Hüseyin abi? Dur kalk dur kalk. Neco abi haklı.
Sana ne oluyor Yiğido? Sana ne oluyor? Sen niye karışıyorsun? Yarın kaldığımız yerden devam ederiz Emeko.
Bu oyun biter.
Bitmez kardeşim.
Biter.
Bitmez, adamı hasta etmeyin dedim,
Biter.
Hüseyin abi sana hiç yakıştıramadım vallahi
hasta etmeyin. Bitmez dedim kardeşim.
Biter abi.
Hüseyin abi.
Hop hop, niye bozuyorsun ya?
Oyun biter abi.
Yarın devam ederiz o zaman beyler.
Oyun biter abi.
Tamam, yarın devam ederiz.
Tamam abi.
Kalkmana gerek yok. Hadi bakalım uzayın. Tek gördüğünüz gariban zannettiniz değil mi? Geçin yerinize.
Ya kazandın abi.
Hadi. Adamı hasta etmeyin. Boşuna geldin Şükrü. Senin yüzünden oyun bozuldu.
Ne yapayım abi? Hatice'min canı avokado çekmiş. Gidip almayayım mı? İyi bir baba olmayayım mı?
Adamı hasta etme Şükrü.
Beyler şu masanın hesabını alalım bari. Masayı o kadar donattık.
Bize düşen hesabı al Yakup.
Eyvallah. Hüseyin, şu masanın hesabını alayım.
Hangi masanı?
Biraz önce oyun oynadınız ya oğlum.
Hangi oyunu? Biz oyun oyun oynadık mı? Sen hatırlıyor musun öyle bir şey?
Ben bir şey hatırlamıyorum abi. Bu hamilelik süreci bende çok büyük etki yarattı. Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Gidelim Şükrü.
Gidelim abi.
Gidin gidin.
Hayırlı işler.
Gidin götüreceğim size ama.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.